Aa, baksana Quagmire'la cinsiyet değiştiren annesi ki bu harika bir şey.
Merhaba Quagmire, merhaba Ayda. Simit sevdiğinizi bilmiyordum.
Ah, tabii ben müdavimiyimdir. Hatta benim adımda bir sandviç var. Ketçap boca edilmiş ters bir sosisli.
Buyurun, lütfen katılın bize.
Aa, cesur akşam yemeğinizi bölmek istemeyiz.
Saçmalamayın, çok memnun oluruz.
Tamam ama biz yemek yedik. O yüzden sadece biraz marul, biftek ve yanında bir şeyler.
Sonra ben de çılgın bir hikaye gibi duran sıradan bir şey söyledim işte. <laughs>
<laughs> Aman tanrım, bu çok komik Louis. Konuşsam bütün gece dinlerim.
Evet ama gitmemiz gerek. Bebeklere Carter bakıyor ve çocuklarla çok kalınca ırkçılığa başlıyorlar.
Aa, keşke eğlencenin bitmesi gerekmeseydi. Sizle vakit geçirmek her zaman hoşuma gidiyor.
Ee, yarın gelsenize o zaman. Izgarayı yakar şöyle güzel bir barbekü yaparız.
Kulağa harika geliyor.
Harika, geliriz. Hey, siz gitmeden bir fotoğraf çekilelim.
Oley selfie. Aa, bu kelimeyi yeni öğrendim.
Mükemmel. İyi geceler çocuklar.
Yarın görüşürüz. Hashtag.
Yanlış söylüyorsun.
Vay be, bu Louise de cidden iyi hatun değil mi?
Evet, Peter şanslı adam.
Glenn, sen... sen ondan hoşlanıyor musun?
Ne? Hayır.
Anneler anlar. Gönül eğlendirmeyi seviyorsun ama bir yerlerde Louise gibi bir kadın istiyorsun, değil mi?
Hayır, Louise gibi bir kadın istemiyorum. Louise'i istiyorum. O mükemmel. Ah, yıllardır ona aşığım. O sıcak, nazik ve güzel. Birine hiç bu kadar aşık olmamıştım.
Glenn, bu gerçekten çok tatlı ama en yakın arkadaşının karısından bahsediyorsun.
Öyle, öyle. Yanlış bu. Hem Peter iyi bir dost. Cleveland gibi değil.